Merhabalar sevgili Motor1 Türkiye takipçileri. Şu anda sizlere Gaziantep'ten sesleniyorum. Arkamda Fırat Nehri var, görüyorsunuz. Ama arkamda olan başka bir şey daha var. Yepyeni bir Peugeot. Peugeot Rifter. Evet, isterseniz hemen tasarımla aracın özelliklerine bir bakalım. Ama önünden değil arkasından başlamak istiyorum. Gel. Biliyorsunuz neden arkasından başlıyorum? Biliyorsunuz böyle araçlar genelde ikiz kardeşleri, üçüz kardeşlere sahip oluyorlar. Rifter da bunlardan biri. Opel Combo ve Citroen Berlingo gibi iki tane ikizi var. Yani üçüzü var aslında. Ve bu araçlar genel olarak aynı oluyorlar. Özellikle arkadan bakınca ve yandan bakınca. Arkadan yandan bakınca bu araçlara benziyor. Yalnız farklılıkları var. Peugeot ne yapmış? Bu aracı daha bir SUV'ye yaklaştırmaya çalışmış. Gördüğünüz gibi siyah arka tamponu var ve gri bir koruyucusu var arkasında. Hemen yanına geçiyoruz. Çamurlukların üzerinde siyah korumaları var. Aşağıda kapıların altında bayağı büyük korumalar var. Bir de bu araç kardeşlerinden daha yüksekte konumlandırılmış. 18 santimlik bir yüksekliği var. Evet, önüne geçelim. Bu arada önüne geçmeden önce de şuraya yönlendireyim sizi. Yukarıda da siyah barlarımız var. Çok güzel görünüyor. Hemen önüne geçelim. Zaten yandan görüyorsunuz. Bu araç 16 inç çaplı jantlara sahip. GT Line olmasına rağmen, çünkü aktif grip kontrol var bu araçta. Dolayısıyla jantlar küçülüyor. Daha bir off-road yapabilirsiniz diye küçültmüşler jantları. Yoksa 17 inç çaplı geliyor. Bu donanımı almazsanız opsiyonel olarak. Öne geçtiğinizde de şöyle bir bakıyorum. Sanki Expert'e benziyor değil mi? Alçaltılmış bir Expert gibi. Bu arada Peugeot Expert Traveler'ın da incelemesini neden almalısını yapmıştık biliyorsunuz. Ekranınızın sağ üst kısmında oraya tıklayarak gidebilirsiniz bu incelememize. Bu arada kusura bakmayın, aracın dışı biraz kirliydi. İçi de çok temiz sayılmaz açıkçası. Biraz kirlettik. Gördüğünüz gibi dışarıda yağmur var. İçerisi daha önce yine bir yere göndereceğim sizi. Opel Combo'nun, yani bu aracın ikizlerinden bir tanesinin lansmanına davet edilmiştik. Kendisini Frankfurt'ta inceleme şansı bulmuştuk. Ona benziyor. Orta konsola bakıyorsunuz. Büyük 8 inçlik bir ekranınız var. Çok güzel görünen havalandırma ızgaralarınız var. Combo'da da demiştim. Ulaşılması biraz zor, görünmesi biraz zor olan havalandırma kumandalarınız var. Çok şık görünüyor. Expert Traveler'da da aynıları vardı. Ve bir sürü depolama bölümünüz var. Gerçekten yani şuna kolum giriyor, buyurun. Gördüğünüz gibi buna daha da çok giriyor. Yani her tarafta depolama bölümü var. Bu görüyorsunuz zaten size bayağı bir yakın dokunmatik ekran. Neden? Bunun arkasında da çünkü depolama bölümü var. Yani aracın neresine bakarsanız bakın depolama bölümü 186 litreymiş bunların totali. Yani düşünebiliyor musunuz? 186 litre bagaj değil, sırf depolama bölümü. Peki farklı nesi var derseniz Opel Combo'dan ve Citroen Berlingo'dan size burayı gösterebilirim. Gördüğünüz gibi iCockpit'e sahip. Sadece Peugeot Rifter iCockpit'e sahip olacak. Küçük bir direksiyon simidiniz var. Üstü altı düzleştirilmiş GT Line armalı tabii ki GT Line donanımda. Otomatik şanzımanımız var bizim. Artık kol yok biliyorsunuz, çevirmeli.
Buna daha sonra değiniriz. Çekiş kontrol sistemimiz var. Aktif grip kontrol. Buradan seçebiliyorsunuz işte araziyi, yol şeyini, karı marı her şeyi seçebiliyorsunuz. Artı bununla beraber bir de şu geliyor. Ya eğim iniş kontrolü. Çok güzel. Tam offroadluk araç. iCockpit demiştik. Direksiyon küçük ve aşağıda. Şu anda en yüksek konumunda duruyor direksiyon simidi. Ve yukarıdan bakıyorsunuz göstergelere ve devir saati ters değil. Onu söyleyeyim. Öyle bir donanımı eskiden biliyorsunuz 308'lerde falan ters duruyor. Bunda düz. Bu arada şurada bile depolama bölümü var. Çok enteresan. Anahtarınızı mesela buraya koyabiliyorsunuz. İlginç bir depolama bölümü olmuş. Koltuklar gayet rahat. Kolçaklarınız var. İstediğiniz gibi. Bir de şunu göstermek istiyorum size. Şunu açalım. Aa, çok büyük değil diyorsunuz. Torpido gözünüz. Ama üstünde torpido olarak kullanabileceğiniz bir yer daha var. Artı üstünde daha da derini var. Bakın buraya da böyle elim girebiliyor. USB portunuz var, AUX var, havalandırmalı. Bardaklıklarınız gayet güzel. Zaten kapıların içinde çifter çifter gözünüz var. Gayet güzel. Arkaya geçelim. Kayar kapı olmasına rağmen bir, perdeleriniz var. İki, depolama bölümleriniz var kapılarda. 3 tane koltuğunuz var burada ayrı ayrı. Artı arkaya ayrı klima kumandası var. Ayrı üfleme. Sadece üfleşler değil, hızını da ayarlayabiliyorsunuz. Görüyorsunuz. Aşağıda bir USB portunuz var. Koltukların, sırtlıkların arkasında tepsiler var. Bardak da koyabiliyorsunuz. Şuradan koyalım isterseniz. Bu düşmüyor. Daha güzel. Burada bize sepet ayarlamış Peugeot. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Bu arada 3 tane Isofix bağlantısı var arka koltuklarda. Ve bu koltuklar tabii ki ayrı ayrı yatırılabiliyorlar. Ha, buradan yatırılıyorlar ya. Çok kolay. Daha kolay olamazdı. Mükemmel. Artı 186 litre oldu mu sizce? Bence olmadı. Haha işte. Gizli cepler. Ben severim böyle şeyleri biliyorsunuz. Bu arada bu tür araçların olmazsa olmazı kafanızı şöyle yukarı kaldırdığınızda göreceğiniz cepler. Ön tarafta bayağı büyük bir tepsiniz var. Artı şu arada da bir tepsiniz var. 10 kiloya kadar yanılmıyorsam yük çekiyormuş. Bir de separatörler var içinde. Fren yaptığınızda öne doğru kaymasın buraya koyduklarınız diye. Bir de burası ışıklandırmalı. Yani 7 farklı tonda ayarlayabiliyorsunuz üstelik. Öyle de güzel bir özelliği var. Peugeot'un eski partner tepeden hatırlayacaksınız. Bagajın üst tarafında bir böyle ne diyeyim yani bir göz daha var. Ki o göze içeriden ulaşabiliyorsunuz, bagajdan ulaşabiliyorsunuz. İsterseniz bagajına bir geçelim, bir ulaşalım. Arkaya geldik. Burada bir sürprizimiz var. İsterseniz şimdi arkada mesela duvara yanaştınız. Kocaman bagaj kapağı var. Nasıl açacaksınız? Açamayacaksınız. Camı açıp içeriden bir şeyler alabiliyorsunuz. Şunu şöyle yapıyorsunuz mesela, çantanızı alabilirsiniz içeriden. Zaten bagaj perdesi diyeceğim artık, bu katlanabilir bir perde koymuşlar buraya. Bunun seviyesi de ayarlanabiliyor güzel bir şekilde. Şunu hemen kapatalım. Tek kötü yanı bence bunun şunlar, pistonlar. İçeriden baktığınızda çok çirkin görünüyorlar. Ama onun dışında bir sorunu yok.
Bagaj görüyorsunuz zaten kare bir girişi var. Gayet güzel. Eşiği yok, dümdüz. Burada zaten gayet güzel bir halınız var. Daha önce de dediğim gibi bunu aşağıya alabiliyorsunuz şuraya. Gizli cep var. 12 volt soket şurada var. Bu aracın 7 koltuklu versiyonlarında da aynı kalıplar kullanıldığı için bu arada şu arkada bardaklıklar var. İlginç bir biçimde. Yani 12 volt soketin arkasında bardaklığın ne işi var onu demeyin. Onun için. Ha bu arada arka camları elektrikli olarak açılabiliyor aracın. Bunu da şimdi söyleyeyim sizlere. Açılmıyor demeyelim. Ha, içeriden ulaşılabilen şuradaki gözü bir de bagajdan ulaşabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. 10 kilo da taşıma kapasitesine sahipmiş. Öyle yazıyor. Evet, başka ne diyebiliriz? Gayet güzel. İsterseniz şimdi sürüşe geçelim. Evet, bakalım Rifter yolda nasıl? Bir kere bayağı yüksekte oturuyorsunuz ya. Araç yüksek zaten, 18 santimetre. Eskisine göre partner tepeye göre 4 santim daha yüksekmiş altı. Böyle bir özelliği var. Segmentinin en yüksek aracıymış. Yine altı en yüksek aracı. İlk izlenimler olumlu. Evet. Gayet sessiz motor. İzolasyonunu iyi yapmışlar. Lastik sesi izolasyonu da iyi. Yağmurda da kullandık. O zaman bile pek ses çıkarmıyor. Motoru bağırtırsanız da çok ses çıkarmıyor. Güzel. Rüzgar sesi izolasyonunu bir İstanbul'da test etmek lazım. Yüksek süratlere çıkamadık. Çıktığımızda da zaten yağmur vardı. Yağmur sesi daha önce geliyordu. Onun için bu arada içeride resmen eko yapıyor sesim. O kadar geniş hacmi var içerisinin. Bagaj hacmi bayağı güzel. 775 litre minimum. Ön yolcu koltuğunu ileri doğru yatırabiliyorsunuz. Ve çok enteresan, sağdan yatırıyorsunuz. Güzel bir sistem bence. Altına bir tane de çekmece falan koysalarmış daha güzel olurmuş diye düşünüyorum. Çünkü yani neden olmasın? Altı boş. iCockpit'in en güzel olduğu Peugeot modeli bence Rifter olmuş. Çünkü bayağı yükseğe yerleştirilmiş. Direksiyon da şu anda en yüksek konumda. Dolayısıyla hiçbir şeyi perdelemiyor. Üstü de düzleştirilmiş. Ben altındaki düğmeleri bile görebiliyorum. Hani sadece gösterge panelinin değil, düğmeler bile görünüyor, gayet güzel. Süspansiyon konforu güzel. Bu araçta 16 inç çaplı jantlar var. Daha geniş yanaklı lastiklerimiz var. Biraz daha konforlu tabii. Yani bayağı kayaların üzerinden gidiyoruz resmen. Ve konfor seviyesi bence çok güzel. Hele de bir ticari için. Yol tutuş yüksekliğini biraz hissettiriyor araç. Böyle bir korkutuyor ama yani öyle garip garip işler yapmıyor yani. Yalpalamıyor hiçbir yerde. Frenler 4 tekerlekte disk.
Aa, süspansiyona bakmadım. Bakayım. Buna bir bakmak lazım. Bu arada hangi motoru kullandığımı söylemedim. Zaten tahmin etmişsinizdir otomatik şanzımandan da. 1.5 litre hacimli turbo dizel motor var bu araçta. 130 beygir güç, 300 Nm tork üretebiliyor. Performansı gayet güzel. Yani bastınız mı yürüyor, hele de boşken. Doluyken bir daha bakmak lazım aslında. Ama yani 300 Nm tork güzel. 8 ileri viteste tam otomatik şanzımanımız var. Bu şanzımanı ben Peugeot'un otomobillerinde biraz yavaş buluyorum ama Rifter'a çok yakışmış bence. Hakikaten güzel olmuş. Yani öyle çok aceleci bir şanzıman değil. Çok yumuşak geçişlere sahip. Tam bu araca uygun bence. Hani öyle sportif zevkleriniz varsa zaten Rifter'da ne işiniz var? Bu arada manuel değişime de olanak sağlıyor. Evet, burada bir kolunuz yok. Çevirmeli bir selektörünüz var. Ama direksiyon simidinin arkasında gayet güzel kollarınız bulunuyor, kulakçıklarınız. Koltuklarınız rahat. Zaten kolçağınızı böyle kaldırabiliyorsunuz, indirebiliyorsunuz. Çok güzel. Aynalarınız büyük. Aracın genel görüşü gayet güzel. Bu tip araçlarda alışıksınızdır. Dik sütunlar var her tarafta. Aynanın arkasında artık yani normal otomobillerin normal camı kadar büyük bir kelebek camı var. Çapraz görüşünüz gayet güzel. Bu araçta hem arka hem de ön park sensörleri var. Artı geri görüş kameranız da bulunuyor. Bu arada bayağı kötü bir yolda gidiyoruz şu anda. Yani yol sesi üretecek bir yolda gidiyoruz ve içeride hakikaten yol sesi yok. Güzel. Çok güzel. Küçük direksiyon simidi benim çok hoşuma gidiyor. Peugeot'un güzel bir buluşu bu ya. Valla. Biraz hissiz yine ama olsun. Güzel. Böyle sportif zevkler veriyor size. Sırf şu direksiyona yani bakmak bile güzel ya. Bu arada soranlarınız olacaktır. 8. viteste 2000 devir dakikada 120 km saat görüyor. Öyle süper süratler görmüyor. Ama performans verileri hiç fena değil. 180'in üzerinde maksimum sürati. 0-100'de 11 saniyenin altında. Fren ve gaz pedalları hafif yukarıya bakıyor. Tipik ticari araç standardında. İkisinde de birazcık böyle boşluk var. Öyle diyeyim yani gazı kick down yapmasını istiyorsanız da birazcık basmanız lazım. Frenlerin sıkı tutmasını istiyorsanız da birazcık boşluğunu almanız lazım. Ona zaten alışıksınızdır eğer ticari araç kullanıcısıysanız. Bu arada eko modumuz var. Eko moduna basalım bakalım. Hiç eko moduna basmadım. Şehir dışında yani 5 litre bölü 100 kilometre saati görüyor. Yani o kadar düşürebiliyorsunuz. Resmi verisi 4.4. O zor ama yani 5'i görebiliyorsunuz gayet rahat. Ben 5.8 gördüm kullanımımda. Çok yüksek süratlere ulaşmadım. Bu arada yol yardımcıları da gayet güzel. Adaptif hız sabitleme sistemi var. Üstelik aracı durduruyor da. Yani kırmızı ışıkta önünüzdeki durursa siz de duruyorsunuz arkanızda hemencecik. Kör nokta uyarı sistemimiz var. Şeritte kalma uyarısı ve kalma yardımcısı da var. Şerit çizgilerini hop direksiyonu hemen çeviriyor, döndürüyor sizi. Bu arada buradaki sürüş modlarını pek kullanmadık. Hatta hiç kullanmadık. Bir çimenlere çıktığımızda bir arazi modunu aldık. Gayet güzel çalışıyor. Onu söyleyebiliriz ama zorlamadık yani, öyle diyelim. Aktif grip sayesinde sahip olduğumuz Kalın yanaklı lastiklerin de bayağı konfor sağladığını söyleyeyim. Onun altını çizeyim. Normalde 17 inç çaplı jantlarla donatılıyor GT Line paketi. Bu araçta 16 inç çaplı jantlar var onun için. Aktif grip kontrol sayesinde. Yani genel olarak şunu söyleyebiliriz. Peugeot Rifter'la gayet iyi bir iş çıkarmış. Evet, önce Rifter'ı inceledik. Ondan sonra bir yola çıktık. Ne kadar tükettiğini söyledik. Fiyatlarına gelelim. Evet, çok önemli bir şey bu. Özellikle otomatik şanzımana sahip versiyonlar, 8 ileri vitesli otomatik şanzımanlı versiyonların fiyatları şöyle. 134.000, 144.000, 150.000. Şu aracın fiyatı 150.000 artı opsiyonlar. Opsiyonların fiyatlarını sorduk, henüz söylemediler. Bakalım ne kadar olacak. Eğer gün sonuna kadar söyleyebilirlerse size grafik olarak aşağıda yazacağız. Umarım söylerler. Peki şunu da sorayım. Hangi araç daha güzel görünüyor sizce? Opel Combo mu, Citroen Berlingo mu, Peugeot Rifter mı, yoksa hadi bir tane de yerli atalım Fiat Doblo mu? Sizlere Gaziantep'ten aktaracaklarımız bu kadar. Rifter'ın lansmanındaydık. Geldik Fırat kıyısına, gördüğünüz gibi yağmur da bastırıyor yavaş yavaş. Onun için kaçmaya bakıyorum ben. Yalnız bu aracın daha detaylı bilgilerini neden almalı da kısa süre sonra göreceksiniz. Merak etmeyin. Her zaman olduğu gibi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu da bir like'larsanız süper olur. Hepinize iyi sürüşler.